Sine1 ekranlarında Doğal Yaşam programından herkese merhabalar. Bugün yine sağlıklı konular ve doğal konular konuşacağız ve çok değerli bir konuğumuz var. Sevgili ECZACI Mehmet Müderrisoğlu bizimle beraber. Hoş geldiniz Mehmet Hocam.
Hoş bulduk. Ne güzel bir takdimdi bu.
<laughs> Evet, yani ben aslında sizi eczacılığın ayaklı tarihi olarak takdim etmeyi daha doğru buluyorum.
Vallahi. Artık tarih olduk yani. <laughs> 3 çeyrek asır.
Yok, yani siz gerçekten eczacılıkta tarih olmadınız, tarih yazdınız bence.
Yani uğraşıyoruz.
Çünkü namınız herkes tarafından çok biliniyor.
Teşekkür ederim.
Hem eczacılık camiasında hem de diğer halk tarafından da.
Uğraşıyoruz.
Evet, ne güzel.
Uğraşıyoruz. Sağ ol.
Aynen, aynen. Peki bu enerjinizi, dinamizminizi bugün konuşmayı çok istiyorum ve herkesin çok merak ettiği bir konu var. İlerleyen yaşlarda da sizin gibi olabilmek, canlı, zihni canlı, bedeni canlı ve genç bir görünüme sahip olmayı herkes istiyor. Bugün bu konuyu konuşabilir miyiz beraber?
Memnuniyetle. Çünkü zaten yaşlanan bir insan ne yaptığını ortaya koysun. Ben sana çok basit bir şey söyleyeyim. Emekli olmaya karar verdim ve dedim ki artık işimi, fabrikayı oğluma devrediyorum, eczaneyi oğluma devrediyorum. Ben evde oturacağım, gazetemi okuyacağım, kitabımı okuyacağım. Karıcığımla beraber sokakta yürüyüp alışveriş yapıp geleceğim. Cumartesi günü bunu yaptım. Pazar günü yapmaya uğraştım. Pazartesi sabahı herkesten gizli bir şirket açtım.
Ya emekliliğiniz 3 gün sürdü yani.
<laughs> Ve orada çok güzel yeni yeni işler yaptım. Kimsenin girmeye cesaret etmediği yerleri yaptım. Çünkü hobi gibi çalışıyorum.
Evet.
Bana bundan sonra lazım olan senin annenin, senin çocuğunun, senin kendinin, eşinin güzel sözleri. Ya şunu aldım, ne kadar hoşuma gitti, ne güzel faydalandım diyebilmeleri. Bir duaları bana 100 milyar trilyon katrilyon bedel.
Ne güzel. Gerçekten
Onun için bu çok değerli bir konu.
evet, hem değerli bir konu hem de bu yaptığınız toplumsal açıdan da çok güzel. Sadece şimdi ben de eczacı olduğum için kendim böyle mesleki açıdan çok onur ve gurur duyuyorum ama halk için de gerçekten toplumsal bir müthiş bir bilinç. Yani
Çok önemli bir göreve talibiz.
Ancak bu görevi ne yeni arkadaşlarımız, ne halkımız, ne de bizi yetiştiren hocalarımız farkında değil. Onun için ben de bunu keyifle bu programlara katılıyorum. Üniversitelerde konuşmacı oluyorum. Yani bunları keyifle yapıyorum.
Ne güzel, evet. Bu enerjiniz de devam ettiği için üretiminiz de devam ediyor.
Aa tabii, daha geçen 3 gün önce Barcelona'da ham madde fuarına gittim. Yenilikleri gördüm.
Müthiş.
Geldim, cuma günüydü geldim. Cuma akşamı bütün firmalara mailler attım. Bana numuneler verin diye. Şimdi masamın üstünü görsen bu adam öldü mü dersin. Ha babam bir şey geliyor koyuyorlar tabii.
Numuneler geliyor. Aa, o zaman kesin en kısa zamanda ziyarete gelmem lazım, merak ettim.
Başımın üstünde yerim var. Gördün, ufacık yerde bir de laboratuvar kurdum.
Evet, laboratuvarınız da şahane.
Oynuyorum, yapıyorum. Yani uğraşıyorum.
Evet, o zaman şimdi bu izleyenlere yaşlanmayı engellemek için neler önerirsiniz?
Şimdi yaşlanma fizyolojik bir süreç. Zaman, çevresel faktörler yaşlanmayı hızlandırıyor. Ve yaşlanma sadece cildin yaşlanması değil, bütün organlar da yaşlanıyor.
Evet.
Dolayısıyla ele aldığın zaman tümüyle ele alacaksın. Bir insan ana rahmine düştüğü anda 15.000 kromozom içeriyor. 9 ay 10 gün dolup doğduğu anda ise bu rakam 10 binlere düşüyor. Ondan sonra her geçen gün başlıyor azalmaya. Yani ana rahmine düştüğümüz andan itibaren yaşlanmaya başlıyoruz.
Baş.
Şimdi önemli olan yaş alacağız, bunu durduramazsın. Ama yaşlanmayı durdurabiliyoruz. Hatta hatta bugünkü teknolojiyle yaşlanmayı geriye çevirebiliyoruz. Yani gençleşiyoruz. Şimdi bugün seninle istersen onu konuşalım.
Evet, evet. Çünkü herkesin hem çok ilgi duyduğu bir konu hem çok merak ettiği bir konu.
Şimdi insanlar buna şu anda belki gülecekler anlatacaklarım ama ana rahmindeki bir bebek 15.000 kromozom içeriyor. Bu doğduğu anda 10-11 bin kromozomda doğuyor. Aşağı yukarı 40 yaşlarına geldiğinde 7 bine düşüyor.
Ve 4000'den sonra da artık göremiyorsun. Canlı yok. Şimdi 4000'e kadar iniyor.
4000'e kadar iniyor.
Şimdi bu kromozomlar, burada bilmiyorum görebilirler mi? Gördüğün gibi burada bu kromozomun şu yeşiller telomer denen uçlar.
Evet. Uçları.
Bu uçlardır hayatımızı koruyan.
Evet.
Şimdi eğer sen sigara içiyorsan, içki içiyorsan, düzensiz hayatın var ise bu uçlar çok hızlı kısalmaya başlıyor.
Evet.
Onun yanı sıra belli hastalıklar yaşadıysan, işte Parkinson, Alzheimer, kalp hastalıkları falan yaşadıysan bu daha da hızlı kısalıyor.
Hı hı.
Yani ölüme koşarak gidiyorsun.
Evet, yaşadığımız hastalıklar ve süreç telomerlerimizi etkileyip kısaltıyor.
Etkili kısaltıyor. Fakat telomerler kısaldığı zaman da hastalıklar sende yer bulmaya başlıyor. Demek ki biz ne olursa olsun telomerleri uzun tutmak durumundayız.
Evet. Nasıl uzun tutacağız peki Mehmet Hocam?
Şimdi efendim onu söyleyeceğim ben. Eskiden baktığınız zaman yaşlı nüfusun ayakta kalabilmesi için belli şartlar konuşuluyordu. Bunlar daha telomerler ortaya çıkmadan biliniyordu. Mesela Akdeniz diyeti çok sağlıklı bir diyet. Ondan sonra antioksidan kullanımları çok önemli. Ve mutlaka spor.
Evet.
Mutlaka spor. Omega 3 kullanmak.
Değil mi? Evet.
Zihni hareketli ve bir şeyler yapar konuma sokmak. Ve senede en azından bir veya da iki kere testlere girmek. Şimdi burada yavaş yavaş gidecek olursak en Türkiye'de bilinen olay Akdeniz diyeti, ondan sonra antioksidan kullanıyorum diyenler, fakat ondan daha çok da omega 3 balık yağı.
Evet.
Bir kısım insan ben haftada 2 öğün balık yiyorum, omega 3'e gerek yok diyor.
Evet.
Verdiğim cevap, omega 3 60 derecenin üstünde ısıtacak olursan omega 3 kalmıyor. Bir yağ asidi kalıyor ama o da kalın olduğu için damarları sertliğine neden oluyor. Dolayısıyla ya çiğ balık yiyeceksin, Japonlar, Norveç, İsveç, Danimarka gibi, ya bu hapı alacaksın. 2, Türk yaşantısı içerisinde yapabileceğin en uygun şekil günde 2 öğün uskumru haşlaması.
Ama her gün 2 öğün yiyeceksin, 450 gram her öğünde.
Haşlama.
Yemene imkan yok.
İmkan yok.
Ne madden var ne lezzet olarak.
Evet.
Dolayısıyla omega 3 kullanman lazım. Omega 3'te muhtelif tipler var. Bu tiplerin hangisi olduğuna doğru karar vereceksin. Örnek veriyorum. Dünyada en çok tanınan bir markanın bir 700'ü var, bir 950'si var. 950 hangisi daha güçlüdür mesela sence?
Evet.
950.
Evet, rakam olarak yüksek olan.
950 kullanıyorsan günde 3 kapsül alacaksın. 700 alıyorsan günde bir kapsül alacaksın. Çünkü 950'si etilester formundadır. %21 biyo yararlılığım vardır. Diğeri 700 ise trigliserit formudur. %65 yararlılığı var.
Evet.
İşte
Seçerken, omega 3 seçerken de formuna bakılması lazım değil mi?
tabii gayet tabii trigliserit formu.
Trigliserit formu olanları tercih edilmesi gerekiyor.
Sonra dış kapsülüne bakıyorsun. Yurt dışından geliyorsa, aa evladım getirdi al bunu diye geliyorlar.
Tabii tabii. Aynen.
%99'u domuz kapsülü, domuz jelatini.
Evet.
Türkiye'ye sığır veya balık geliyor. Ben balığı tercih ediyorum. Artı uluslararası bir denetim merkezi var, İFOS. Onun damgası lazım her aldığınız şarjda. Şimdi baktığın zaman telomerleri uzatabilmek için bütün dünya çok çalışıyor. Çin geveni denen bir bitkinin içinden aşağı yukarı bir tonundan, bir ton Çin geveninden yaklaşık 1 grama yakın elde edilen sikloastragenol denen bir madde var. Sikloastragenolü kullandığınız zaman telomerlerin kısalması duruyor, hatta uzaması başlıyor.
O telomer görselini ben tekrar rica edebilir miyim? Böyle tekrar gösterelim telomer görselini.
Evet, telomer bu kromozomdur, bir kromozomdur, bir çifttir, genetik yapı.
Bir tekrar aynen anlatalım bence. Bu aynen genetik yapımızı taşıyan bir,
Bu başka bir tabir kullanayım, uçaklardaki kara kutudur.
evet, insan için.
Her şey bunun içerisinde. Şu uçlardır, bu kromozomların hayatiyetini devam ettiren. Bu kromozomlar yaşlandığı zaman artı bu kromozomlar kısalmaya, telomerler kısalmaya başladığı zaman Yüzde kırışıklıklar, hastalık belirtilerinin artması, hepsi bunların başlıyor. Peki biz ne zamandan itibaren tedbirimizi almalıyız?
Evet.
35-40 yaşlardan itibaren.
Evet.
Ve almadıysak o tarihte bugünden itibaren başlamak lazım. Şimdi
Ya aslında yaşın da önemi yok değil mi? Hani o hangi yaştaysak o an başlamış olmak.
sikloastragenol içeren bir kapsülü kullandığın zaman 6 ay içerisinde, 6 aydan kısa kullanıyorsan uyku kalitesinde %56 düzelme oluyor.
Hı hı.
6 aydan uzun %63 oluyor. Mesela eklem rahatsızlığı azalan ağrılar %47'si 6 ayda oluyor.
Hı hı.
%78'i 6 aydan uzun süre kullananlarda oluyor. Başka bir şey, cilt kalitesindeki artış. 6 ay kullandığı zaman %61, daha uzun kullandığı zaman %82 gençliğe gidiyorsun. Peki bütün bunları söylediğimiz zaman sana çok basit bir şey de söyleyeyim. Bu telomerleri artık ölçümleyebiliyorlar.
Hmm.
Ölçümlüyorlar ve senin nüfus kağıdındaki yaşında biyolojik yaşının farkını buluyorlar. Bir
Yani bu farkı gördüğümüz zaman aslında nüfus kağıdımızdaki yaştan daha genç de olabiliriz.
hastada
Çok daha yaşlı da olabiliriz.
genelde mesela Türkiye'de yapılan testler var. Bu kanı alıyorlar buradan. Kanada'da bu testleri yaptırıyorlar. Pahalı, 600-650 dolar bir test. Bu testleri yaptığın zaman mesela 55 yaşındaki bir kadının yaşı, biyolojik yaşı 60 çıktı. Bu kadın 3 sene kullandıktan sonra biyolojik yaşı 52 oldu.
Evet.
Kaç yaş gençleşti? 7 yaş.
Evet.
60'tan 52'ye kadar 7-8 yaş indi.
Evet. Küçük.
Şimdi bütün hikaye burada. Ve dikkat edecek olursan yaşlanmanın, evet yaş almak mümkün ama yaşlanmayı durdurmak bir yana geri götürmeye başlıyorsun.
Geri götürüyorum.
Tabii bunu yaparken mutlaka vücudu hareket ettirmen lazım.
Değil mi? Aktivite.
Evet, sedantel dedikleri hareketsiz yaşam yaşlanan insanı, yaş alan insanı ölüme götürüyor. Yürüyeceksin fakat bu sefer dizlerin ağrıyor.
Evde bilinçsiz hareket yapmayacaksın. Kaslar tutulur. Televizyonlarda çok güzel eğitimler var. Pilates yapacaksın.
Değil mi?
Pilates bütün eklemlerin o ağrılarını alıyor. Çünkü yaşlandığın zaman eklem ağrıları, sırt ağrıları, boyun ağrısı, omuz ağrısı her tarafın ağrıyor.
Evet, evet.
Bütün bunları yaptığın zaman daha dinç, daha şey.
Evet.
Kilonu kontrol altına alacaksın. Ben de başladım. Kimse duymasın. Ben de başladım kilo <laughs> vermeye.
İyi.
Seyahatler canımı okuyor.
Evet, evet.
Değişik güzel yemekleri yediğim zaman ama
Evet, evet. Ya bizim halk yani şöyle bir şey var. Bir ilaç, mucizevi bir ilaç olsun, onu için ve gençleşin.
o da var. Geliyor, o da geliyor. Beni takip etsinler.
Tamam.
2-3 hafta içerisinde o müjdeyi vereceğim. Olağanüstü bir şey geliyor.
Tamam. Üzerine konuşuruz o zaman tekrardan.
Memnuniyetle.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum hocam.
Estağfurullah.
Çok güzel bilgiler verdiniz. Yaşlanmaya karşı yapabileceklerimizden omega 3, antioksidan kullanımı, egzersiz yaşam dediniz, Akdeniz beslenmesi dediniz ve Çin geveninden bahsettiniz. Telomerlerden bahsettiniz. Yine sevgili izleyenlerden de sorusu olanlar olursa numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Sorularınızı iletebilirsiniz. Sevgili hocam Eczacı Mehmet Müderrisoğlu bizimle beraberdi. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.